Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Goldmaster uydu alıcısı nasıl resetlenir? Maalesef ki bazı sorunlar yaşayabiliyoruz ve reset atmamız da gerekebiliyor. Bu konuda sizinle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Bu konuda bu bilgiler işinize yararsa sevinirim. Dilerseniz videomuza geçelim. Televizyonun kendi uydu alıcısını kullanıyorsanız aşağıdaki adımları sırayla uygulayarak fabrika ayarlarını döndürebilirsiniz ve yeniden kurabilirsiniz. Ve bu Goldmaster için de geçerli olabilir. Televizyonun menü tuşuna basın. Kumandanın sağ yön tuşuna basarak en soldaki kurulum menüsüne gelin. Sıfırlama satırına gelip Enter tuşuna basarak sıfırlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ihtiyacınızı görür.